Herkese merhabalar. Bu videomuzda sizlerle XKoren XFK 13 serisi cihazımızla açık çevrim vektör kontrollü tork modunu inceleyeceğiz. Hızlıca bağlantılarımızdan bahsedeyim. Bir adet 102 buton bağladım ileri geri çalıştırabilmek için. Bir adet de tork kontrolü yapabilmek için potans bağladım, tork potansı. Hızlıca parametrelerimize de bakalım. Şimdi öncelikle P0'a geliyoruz. Mod tuşuna basıp P0'a geliyoruz. Enter deyip P01'e geliyoruz. 0.01'e. Burayı 0 yaptım. Bu normalde fabrika ayarında 2'dir. Neden 0 yaptım? Açık çevrim çalıştırmak için yaptım bunu ben. Bunu kaydediyoruz. Sonra motor etiket değerlerimizi gireceğiz. P0.01'e geliyoruz. Benim cihazım 0.75 kW motorum. Burayı 0.7 yaptım. Kaydediyorum. 0.2 380'de çalışıyor. 380 volt ayarlı. 0.3 motor akımım benim 1.80 amper. Kaydettim. 50 Hz'de çalışmasını istiyorum. P04'ün içerisine girdim. 50 Hz'de çalışmasını istiyorum. 50 Hz ayarlı. P01 ise motor devrim 2840 devir olduğu için benim motorum. Bu değerleri girmiş oldum. Kaydediyoruz tekrardan. Mod tuşuna basıp P04'e geliyoruz. P04'te çok özür diliyorum. 01'e geliyoruz. Burası da DI2 parametremizi, terminalimizi geri yönde çalıştırmaya ayarladım ben. 02 parametre değerimiz o da. Kaydediyoruz. Şimdi tork ayarlarımıza geçiyoruz. Tekrardan moda basıp yukarı ok tuşuyla A0'a geliyoruz. A enter diyoruz. A0.0. Bunun içerisine giriyoruz. 1. Tork modunu aktif ediyoruz. P0 A0.01'e giriyoruz. Burayı da 1 yapıyoruz. Tork kontrol ayarlarını yapabilmemiz için. A03'e geliyoruz. Burası da maksimum torkumuzu giriyoruz. Bu fabrika ayarı olarak da 150 ile geliyor bize. Ben 100 yapmak istedim. 100, maksimum 100 olsun diye. 100 ayarladık. Enter diyorum. P05'e geliyorum. İleri yönde maksimum kaç hertz tork yapsın? Ben 20 yapmasını istedim. 20'yi ayarladım. A0.06 ise Enter diyoruz. Bu da geri yönde hız tork kontrolümüz. Ben yine maksimum olarak 20 yapmasını istedim. 20'yi ayarladım. A0.07 ise tork modunda hızlanma rampası. Ben 10 saniyede hızlanmasını istedim. A0.08 yavaşlama rampamız. Ben yine tekrardan 10 saniyede de yavaşlamasını istedim. Şimdi parametrelerimizi ayarladıktan sonra öncelik olarak da motor tanıtımı yapmamız gerekiyor. Moda basıyoruz.
P1'e geliyoruz. Aşağı tuşla P137 Enter deyip 2 yapıyoruz. Run'a bastığımız zaman motor tanıtımını yapacağız. Tanıtımımız bitti. Yalnız şöyle bir şeyden bahsetmek istiyorum. Yani farkındaysanız bu butonların terminale almadım. Yani dışarıdan bağlantıyı almadım cihazımı. Çünkü tork ayarlarına girdikten sonra motor tanıtım için üzerinden startla tanıtım yapmamız gerekiyor. Daha sonrasında motor start için parametrelerimize girip butonlarımızı dışarıya alıyoruz. Şu an hepsi tamamdır. Potansımız kapalı vaziyette. Motor milini tutuyorum ve açıyorum. Şu an gördüğünüz gibi motor milini tutabiliyorum. Birazcık torku açtığım zaman torkum hissediyorum şu anda. Yavaş yavaş tork yapıyor cihaz. Evet. Açıyor. Artık tutamıyorum.